Hadi gel. Haydi BulMy. Good morning, good night. Welcome BulMy Story's YouTube. How are you? Welcome. Hadi gel. Gel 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 gel. İyi akşamlar arkadaşlar. BulMy ile akşam sefasındayız. Hadi gel. Dur, dur. Geziniyoruz, dolanıyoruz. Yeni çıktık daha. Yayınımızı da yeni açtık arkadaşlar.
Yol kaç tane?
Şimdi hem gezelim dedik hem sizlerle sohbet edelim dedik. Sabahki yayınımız çok güzel geçti. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. BulMy. Welcome BulMy Story's YouTube. Follow me no money. Good morning, good night. BulMy, hoş to BulMy YouTube. Hoş to BulMy Story's YouTube. Hi. Best regards. BulMy from Polonski and Turkey. Live in Istanbul. Gel bakalım. Eyvah. BulMy gel, böyle geçmemiz lazım. Sokak köpekleri var BulMy. Gel. Gel. Dur. Dur. Haydi. Yürü. Yürü, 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 yürü.
Bunlar bunlar var.
Yürü.
Aklımda kalanlar bunlar değil.
Sokak köpekleri dolu. Hadi gel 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 buradan kaçalım. Onlar da rahatsız olmasın, biz de olmayalım. Yatmışlar zavallılar kasabın önünde yiyecek bekliyorlar. Bir lokmacık yiyecek yesek diyerekten. Gel. Kış uykusuna yatmış gibiler açıkçası. Bak sen beni düşürmeye mi çalışıyorsun? He? Düşürmeye mi çalışıyorsun? Arkamdan dolanıyorsun be oğlum. Anne düşerse, kolu molu kırılırsa anne seni nasıl bakacak yavrum?
Bir kan gelince bu geliyor.
Değil mi? He? Nasıl bakacak anne seni? Gel bakalım biz bu tarafa geçelim. Gel gel gel. BulMy. BulMy. Nasıl direniyor, nasıl ayak diretiyor bir görseniz. Yayınımızı yeni açtık arkadaşlar. Hemen daha açar açmaz doldurma faslı başladı. Çok merak ediyorum ne kadarlık bir doldurma yapacak. Gel bakalım. Gel buraya gel. Haydi. Haydi oğlum. Buraya gel. Gel. Gel bakalım. Vallahi arkadaşlar koşturmaca gidiyoruz yani. Tabakhaneye bir şey yetiştireceğiz gibi. Dur. Elimdekini bari atayım. Gel buraya. Dur. Arabası bitiyor. Hamam böcekleri çıkıyor. Gel. Hamam böceği dolu burada. Motosiklet sabaha kadar gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Taşıyor da taşıyor, taşıyor da taşıyor. Hiç dikkat de etmiyorlar. Acaba geçen olur mu olmaz mı? Hiç, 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 hiç. Of. Gel bakalım. Dur oğlum, dur oğlum. Serseri mayın gibi bir orada bir buradasın. Ne arıyorsun bilmiyorum. Mama desen iki çeşit. Daha ne arıyorsun acaba? Vallahi hiç bilemiyorum. Bak köpekçikler orada oturmuşlar, bekliyorlar. Bir lokmacık bir şey atacak da kasa. Yiyecekler diye. Anladın mı? Sen de bulmuşsun bunuyorsun. Öyle değil mi oğlum? Dur. Dur.
Bir hamam böceği daha geçti. Ben bunların adını öyle taktım. Çünkü neden? İnsana hiç değer vermiyorlar, yol vermiyorlar. Basıyorlar gaza, geçiyorlar. Hoş geldiniz Onur Bayırcığım, Onurcuğum, hoş geldin canım. Bugün açtık böylece işte yayınımızı. Erken saatte çıkalım dedi. Ben de erken geldim. Dolanıyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeyenler varsa kanalımıza lütfen takip edin. Kanalımız ücretsizdir arkadaşlar. Follow me no money. Ne mobil ödeme var ne bir şey var arkadaşlar. Bize destek olursanız seviniriz. Bir dört bin saat yapabilseydik çok iyiydi. Daha bin beş yüz bir saatteyiz arkadaşlar. Eyvah! Eyvah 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 eyvah. Bak şimdi. Gel, gel buraya. Ve neye kızıyorum biliyor musunuz? Büyük köpek olduğunu görüyorlar. Kenardan kaçışmak yok. İnadına oradan aradan önümüze çıkıyorlar. Bir gün bir salacağım. Onu istiyorlar yani. Üstelik de insan bir bakar ya. Geçsene bir caddeye doğru bir yol ver arabanın arkasında. Ben inanın veriyorum yani. Bakıyorum karşımdaki insana zorlanmasın diyerekten veriyorum. Ay ne hoş bir şey gördüm burada. Bayıldım arkadaşlar. Gel bakalım, gel bakalım. Aman ne tatlı bir şeydir bu. Ay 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 arkadaşlar. Aman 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 aman. Ay ne güzel bir şeysin sen. Ne güzel bir şeysin sen. Maşallah sana, maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Vitra. Ve kedi besliyor. Ne mutlu oldum, ne mutlu oldum. Keşke herkes öyle duyarlı olsa. Keşke herkes bir haycana bakabilse. Ne kadar güzel bir şey arkadaşlar. Öyle değil mi? Bir hayat, hayata bakabilmek, dokunabilmek, onu sevebilmek, onu doyurabilmek. Ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz? Ben eskiden köpeklerden ödüm patlardı. BulMy bizim ilk köpeğimiz. Yani korkardım açıkçası. O hastalıktan dolayı da korkardım. Ama sonradan o kadar böyle şey ki mesela bazen ben rüya görüyorum herhalde. Bakıyorum geliyor. Bir şey mi oldu? Hastalansam hissediyor. Ondan sonra bana dokunuyor, uyandırtmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun diye. Bazen de koltukta benim yanımda bakıyorum öbür tarafta yatmış. Kahkahalar atıyor. Bazen bakıyorum insan gibi ağlıyor. Ah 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 yaparaktan bir görseniz. Yani bambaşka bir duygu ya.
Aslında insana en yakın hayvan. Aman gel burada gözüne girer. Koş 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 koş. Gel gel gel. Gel, öyle pis yerdesin ki. Çok kötü yapmışlar orayı. Allah korusun. Teller gözüne girer. Ay çocuklar, bayıldım. Bu ne güzel motosiklet böyle. Kırmızı. Çok hoş. Gel. Gerçekten çok güzel ya. Ben bile imrendim biliyor musunuz? Bir de şimdi böyle bir şeyler çıkmış. Bu da çok hoş bir şey. <laughs> Tek kişilik araba gibi yapmışlar ama yani hep böyle birkaç yerlerde görüyorum açıkçası. İlginç ama ben e, bisiklete binemem ya. Benim denge problemim var çocukluğumdan beri. Mümkün değil yani. Merhaba Meytanman, hoş geldin. Welcome BulMy Story's YouTube. How are you? You Turkey? Speak. Do you speak English? Do you speak Turkish? Arkadaşlar, dediğim gibi bugün hava çok güzel, ışıklar çok renkli arkadaşlar. İyi ki de erken çıkmışız. Şahane bir hava. Açık söylemek gerekirse. Gel bakalım. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Ve emojilerinizi bekliyoruz. Bizimle yazışırsanız YouTube bizi diğer kanallara, ülkelere, algoritma sevk eder, insanlara önerir bizi. Bu konuda yardımcı olursanız seviniriz. Kanalımız ücretsiz. Mobil ödeme yok. No money, no money, follow me, no money. Gel bakalım, burada da korkmuş bir kedicik. Korkma be oğlum, korkma be, ne tatlı bir şeysin sen. Sana bir şey yapmaz o. Gel Bulami. Gel Bulami, ne olduğunu bilmiyoruz. Gel Bulami. Deterjanlı su olur, ayıkla pirincin taşını. Hemen illa şey yap, her şeyden köftelik alır gibi fırlama sen de Bulami. Ondan sonra hastalanacaksın. Veteriner arayacağız gece yarısı. Her su içilir mi oğlum?
Hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bulamy'nin kanalındasınız. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Tabii ki biz de iyi ki varız. Yani her şey karşılıklı. Ben de size sevgi dolu enerji sunuyorum. Sizler de eğleniyorsunuz bizimle birlikte. Gel bakalım oğlum, gel. Gel Bulmy. Gel. Bugün kimsecikler yok. Sanırım erken açtık yayını. Ama olsun, önemli değil. Herkes ekmeğini yer derler ya, bu işte böyle. Kısmetini yermiş. Yani. Gel anneciğim. Gel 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 gel. Geziniyoruz, duruyoruz. Evde bir tane nar var. Her gün ben göya o narı yıkıyorum. Sıkıp suyunu içeceğim. Bir ay oldu. Acaba narın içi nasıl, çok merak ediyorum. Bu kadar mı yani, boş vermişlik olur. Ama çok yoruluyorum arkadaşlar. İşim çok ağır. Bir taraftan hukukla uğraşıyorum, bir taraftan dosyalarım var, onlarla uğraşıyorum. Kolay değil yani. Bulmy zaten beni çok yoruyor. Açık söylemek gerekirse çok yoruluyorum. Gel bakalım gel. Gezdirmezsen de tuvaletini yapmıyor. Mecburuz gezmeye. Lütfen aramıza katılan arkadaşlar, bizi izliyorsanız hiç olmazsa bir emoji bırakın oraya. Biz de mutlu olalım. Bize bir faydası olmuş olsun. Kanalımız ücretsiz. Bizde öyle mama isteme, İBAN'da oydu buydu öyle şeyler yok arkadaşlar. Sadece kanalımız sevgi kanalı. Gel buraya, gel buraya. Nedir o? Nedir o? Nedir o? Nedir o? Tok evin aç kedisi. Nedir o? Evde seni doyuramıyoruz. He?
Yemin ederim iki çeşit mama var. Birini beğenmezse birini yesin diye. Artı ne yiyorsak onun yiyebileceği gıdaları da ona veriyoruz. Yumurta bile haşlıyoruz veya rafadan yapıyoruz. Protein alsın diyerekten, kasları gelişsin, daha iyi olsun diyerekten. Elimizden geldiğince ona bakıyoruz arkadaşlar. Yani biz sevdiğimiz insan veya haycan yemeyiz, yediririz. Bizim huyumuz bu. Ne olur ben az yesem de olur, hiç önemli değil. Önemli olan karşımdakiler mutlu olsun. Haydi. Haydi bakalım. Koklaya koklaya bir hal oldum. Bu bahçede de arkadaşlar koca koca sıçan vardı, gördüm. Ay ödüm patladı. Küçücük fındık faresi falan olsa iyi, kocaman lağım fareleri. Ama alt katlarda cam açılmaz yani, giriverir vallahi içeri. En korktuğum şeylerden bir tanesi de odur. Ödüm patlar. Dur. Gel. Gel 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 gel. Yürü. Yürü. Çok ilginç adam nasıl araç kullanıyor ben anlamış değilim. Gerçekten. Aa, adam istop ediyor bakın kaçıncı kez. Ve bu vaziyette yola çıkacak trafik. Ay. Çok ilginç. Bu kadar mı acemilik olur? Ne buldun? Ha? Görüyor musunuz? Buldu burada tavuk kemiklerini yutuyor şimdi. Hadi yürü gidelim haydi. Haydi. BulMy haydi. Buradan şimdi ayrılmaz. Halbuki kemik yememen lazım senin ya. Öf, öf BulMy, nereden buluyorsun bunu ya? Sanki var ya, yemin ederim her köşede ne var, kim ne bırakmış biliyor bu. Çok ilginç. Hoş geldiniz. Welcome BulMy Story's YouTube.
Follow me, no money, follow me. Good morning, good night. Follow me from Polonski and Turkey in Istanbul. Hadi yürü yürü yürü. Yeter. Haydi. Blami. Haydi. Gel. Gel. Bu arada da şarj da az kalmış. Biraz daha şey yapalım da. Gel. Blami gel. Gel Blami.
Aksi saatte çıkmışım, aksi saatte.
Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Blami böyle gel gel. Oralara gitme Blami. Aman burada da çok tatlı bir kedicik var arkadaşlar. Aman ne tatlı bir şeydir bu. Rengi de ne güzelmiş. Yürü bakalım. Gel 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 gel. Cam dolu buralar gel. Bak senin yüzünden omuzlarım ağrıyor. Blami. Yürü Blami yürü. Senin yüzünden omuzlarım ağrıyor Blami. Oo, oh vallahi billahi oh. Hoş geldiniz. Üç kişi bizi izliyorsunuz. Ne yazıyorsunuz ne çiziyorsunuz. İngilizce konuşuyorum. Yok. Ondan sonra Türkçe konuşuyorum. Yok. Nece konuşayım size? Konuşun biraz, yazışın ya. Öyle açmışsınız orada üç kişi duruyorsunuz. Ha bak ben posta koymasını da bilirim ama. O kadar güzel güzel söylüyoruz. Siz hala daha orada öyle izliyorsunuz. Burada ayı oynamıyor arkadaşlar. Yani birazcık faydanız olsun. Biz sizin gönlünüzü alıyoruz, eğlendiriyoruz, sohbet ediyoruz. Siz hiç öyle kedi ciğere bakar gibi bize bakıyorsunuz. Bir like atın, bir abone olun, bir şeyler yazın. Yazın çizin. Gel oğlum. Sizi gidiler sizi. Sizi gidi sizi. Biz sizin eğlenceniziz. Ee, siz bizim neyimizsiniz? Hiçbir şeyimiz. Öyle bakıyorsunuz. Kedi ciğere bakar gibi bakın bakalım. Bin kere söylüyoruz. Yani bir insan bu kadar tekrarlatmaz ki. Ne var yani? İki lokma bir şey yazsanız. Hadi yazmadınız. Ya bir kalp de mi atamıyorsunuz? Bir el şaklatma da mı yapamıyorsunuz? Bu nedir ya?
Follow me, mo follow me. You pencil. BulMy Story's YouTube. Pencil, pencil. You speaking BulMy Story's. Allah Allah. Aldık başımıza bela. Hadi gel oğlum. Giriyorsunuz kanalımıza. Ee, siz eğleniyorsunuz, keyif alıyorsunuz. Biz de burada sizi eğlendiriyoruz ama e, biz bunun karşılığını göremiyoruz. Bir çiçek atın ya, bir gül atın. İki satır bir şey yazın. Bir like atın. Hiç. Öyle öküzün trene baktığı gibi bize bakıyorsunuz ya. Olur mu böyle bir şey? Ayıp. İki satır yazı yazın. Olmadı. Darıldım, küstüm. Küstüm. Ben olsam sizleri izlesem ooo ne şaklabanlıklar yaparım, neler yaparım. Size faydası olsun diyerek like'lar atarım, emojiler atarım, yazılar yazarım. Bizim kanallardan ne eksiğimiz var? Adamlar çıkıyor her gün emekliye şu kadar, ertesi gün öyle değil böyle, öbürsü gün emekliye seyyanen zam, öbürsü gün yok öyle değil böyle bilmem ne. Yok maaşınız şöyle, yok bilmem neniz böyle, yok TÜİK şöyle. Her gün bir şey sallıyorlar. Adamlar oh ne güzel köşeyi dönmüş bir vaziyetteler. Biz de burada sizlere şirinlik yapıyoruz, tatlılık yapıyoruz, Haycan kanalı diyoruz. Bizlere destek verin diyoruz. Ondan sonra kimseyi kandırmıyoruz. Tatlı dille, güler yüzle konuşuyoruz. Ama siz demek ki bizi hiç sevmiyorsunuz. Sevseler, sevseniz dersiniz ki biz bir çiçek atalım, bir böcek atalım. Ne bileyim iki satır güzel şey yazalım. Günaydın diyelim veya iyi akşamlar diyelim. Hiçbir şey yok. Öylece izliyorsunuz. Öylece izliyorsunuz. Çok ayıp, çok. Gücendim arkadaşlar. Darıldım size. Gel buraya. Buraya gel. Heh, şimdi oraya çöktün. Bekle bakalım şey gelecek diye. Aa, yol değiştirebilir miyiz? Böyle de kaçırayım bunu. Hadi gel buraya çabuk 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 çabuk. Çabuk. Benimki büyük diye sizinki biraz küçük. Gel. Adam bana cevap veriyor. Olaya bak. Biraz saygı olur ya. Siz değiştirin diyor. Aa, gerçekten bugün kötü bir gündeyiz. Senin köpeğin olsun olsun beş kilo on kilo. Benimki kırk kilo. Ee, Yani bu kadar da olmaz arkadaşlar. Yani darıldım. Gerçekten darıldım. Küstüm. Bugün kötü gündeyiz. Saldırı üstüne saldırı arkadaşlar. Darıldım, darıldım, gücendim. Gücendim. Gel bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Vallahi hepinizi çok seviyoruz ama ablanıza kızmayın. Ablanız işte size rica ediyor olmuyor, söylüyor olmuyor, güzellikle konuşuyoruz olmuyor. Ay bari birazcık sitem edeyim dedim yani. Anlatabildim mi? Biraz sitem. Artık o sitemi de çok görmeyin. Gel BulMy. Gel BulMy. Yürü. Ne arıyorsun BulMy? Ne arıyorsun? Hı? Gel buraya. Buraya gel. Gel BulMy. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi de böyle keyfimiz gıcır olsun. Ben sizlerle severek konuşuyorum ama güceniyorum. Biraz ablanızı da düşünün arkadaşlar. Yani düşünmezseniz üzülürüm. Gel bakalım. Gel. Bu da acemi galiba. Neredeyse kaldırıma geçecek. Bu da acemi. Of. Bu kadar yol mesafesi var. Adam bana düdük çalıyor. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. BulMy, BulMy gel. Yürü. BulMy gel. Hop, hop, hop BulMy. <laughs> Sağ olun. Yürü. Yürü. Allah razı olsun, adamcağız kızmadı. Dadımı kokluyor. Gel bakalım. BulMy. Hoştu BulMy, hoştu. BulMy friends love. How are you? Where are you from? Good morning, good night. Follow me, BulMy Story's YouTube. Follow me, no money, follow me, no money. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel.
Annesinin güzeli. Bir tanesi. Canı ciğeri. Gel buraya, buraya gel. Gel, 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 gel. Gel buraya.
Neyse sorun değil. Hadi ona da gel.
Gel. Gel bakalım.
Sandviçten kalanı ne yaptın? Yarım.
BulMy evden temiz su içsen ya. Çiçeklerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Dedim ya, ben bir çiçekten bile, bir böcekten bile keyif alırım arkadaşlar. O çiçeği bile koparamam, üzülürüm. Çünkü onun da canı var, inanırım. Onun da canı var arkadaşlar. Hadi gel. Like'larınızı bekliyoruz. Emojilerinizi bekliyoruz. Emoji, emoji. Hadi gel. Haydi gel. BulMy ne kadar artık varsa sokakta topladın. BulMy. BulMy. Hay BulMy, hay. Öf. Öf BulMy, öf. Tok evin aç kedisi BulMy. Tok evin aç kedisi BulMy. Vallahi billahi. Tok evin aç kedisi BulMy. Yürü. Yürü bakalım. Gel. Of of. Bugün de akşam oldu. Tarkan'ın konserinde miyiz arkadaşlar? Tarkan'ın konserine gidecek var mı? Bir kişisiniz. Tarkan'a gidiyoruz, Tarkan'a. Biletler daha ilk günden tükendi. Eğleneceğiz, coşacağız. Gel bakalım, gel. Gel, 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 gel. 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 Aleykümselam, merhaba İrfan. Hoş geldin canım. Nasılsın?